Evet, şimdi karşınızdayım. Başlıyorum. Dostlar selamlar. Bizim Bahçe kanalına hoş geldiniz. Ben Sezgin. Yepyeni süper bir video ile karşınızdayım yine. Bugün sizlerle gördüğünüz arkamdaki leylandileri budama yapacağız. Bakalım nasıl budanıyor leylandiler? Nasıl budanması gerekiyor? Hepsini size birazdan göstereceğim. Tabii ki ilk önce elimdeki markasını da bilmediğim şu aletimle onları budayacağım arkadaşlar. Leylandilerin bir diğer adı da çit çamı diye geçer arkadaşlar. Çitlere böyle koyabilirsiniz. Çitlere böyle dikiliyor. Biz yıllar oldu, yaklaşık kaç yıl oldu bunları dikeli? Yaklaşık 5-6 yıl falan oluyor yani zannedersem. Büyüdüler, buduyoruz bunları. Senede 3-4 kez. Ben bazen 2 defa buduyorum. Tabii ki işin ehli olan abilerimiz kaç defa budanması gerektiğini daha iyi bilirler diye düşünüyorum. Bakalım, bu bir budama yapacağız şimdi. İlk önce motorumuzu çalıştıralım. Benzinimiz var mı? Var. Motor çalışmıyor arkadaşlar. Videoda da böyle aksilikler olur genelde.
Sevgili dostlar, işte leylandiler böyle budanıyor. Bunların tabii üst kısımlarını da kesiyorsunuz düzgün bir şekilde. Yani çit görünümü veriyorsunuz bunlara. Kesimi bu şekilde. Biraz yoruldum. Nefes nefese kaldım. Böyle yani leylandi kesimi. Kesmesi kolay tabii bunu. Önemli olan temizlemek. Temizlemesi zor. Şimdi kestiğim böyle asıl görünüm, görüntü itibariyle burası kesilmiş yerler arkadaşlar. Burayı kestik. Harika bir görüntüsü yok mu Allah aşkına? Muhteşem. Ben Leylandileri en sevdiğim çam türü, bildiğim kadarıyla çam türünden bir tanesi çit çamı. Çok severim gerçekten. Burası bu şekilde.
Keseceğimiz alan da düzeltmeye başlayacağımız alan. Sevgili dostlar, kameramızın ışığını düzeltelim. Keseceğimiz alan burası. Bende çit çamı çok var arkadaşlar. Çok yoğun bir şekilde çit çamlarımız var burada. Yani iş çok demem o ki. Kestiğim yeri de göstereyim bu şekilde. Bakın arkadaşlar. Yani kesim aslında o kadar zor değil. Çok basit gerçekten. Bunların merdiven yardımıyla da üst kısımlarını da keseceğim. Yani üst kısımları da budayacağım arkadaşlar. Ve sonuç itibariyle şu görüntüyü kazanmış olacak. Burası bu şekilde olmuş olacak sevgili dostlar. Bende meyve ağacı çok arkadaşlar. Gerçekten çok meyve ağacım var. Yapılacak yani çok iş var. Az buz değil. Elma ağacım. Bunların sonbahar itibariyle gübrelemesini yaptık. Yani demem o ki işim çok fazla. Zeytinler, ondan sonra vişneler, kirazlar, bilmem ne, o kadar çok iş var yani. Neyse arkadaşlar. Yani lafı fazla da uzatmaya gerek yok. Genel manada leylandilerin kesimi bu şekilde. Umarım yardımcı olmuşuzdur. Tabi bilmediğimiz noktalar da bizim de vardır. Sizler de yani bildikleriniz varsa leylandilerle alakalı bizlere yardımcı olursanız çok mutlu oluruz. Yorumlar kısmına yorumlarınızı yazarsanız çok mutlu oluruz gerçekten. Neyse arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, daha fazla lafı da uzatmaya gerek yok. Bende iş çok. Hadi bana o zaman kolay gelsin. Kesilecek leylandilerim, çit çamlarım burada beni bekliyorlar. Ben gidiyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle, Allah'a emanetsiniz.